Tarihin Gerçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı Devletimizin kurucusu ve ilk padişahı olan Osman Bey'in hayatı, özellikleri ile ilgili bilinmeyenleri anlatacağız. Osman Gazi, doğum tarihi Söğüt bin iki yüz elli sekiz. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Sultan'dır. Ertuğrul Gazi Osmanlı Devleti'nin neredeyse bir kurucusu sayılabilir. Çünkü Kayı boyunu, Kayı aşiretini büyütüp büyük bir oba, büyük bir beylik haline getirenlerden birisi ve bunu miras olarak Osman Gazi'ye bırakandır. Osman Gazi Ertuğrul Bey'in üç oğlundan birisidir. Osman Bey diğer kardeşlerinden büyük değildi. Adeta bir idareci olarak yaratılmıştı. Zira bu hususta çok büyük kabiliyete sahipti. Babası vefat ettikten sonra diğer bütün beyleri ittifakla Osman Bey'i aşiretin reisi olarak tanıdılar. Osman Bey beyliğin başına geçtiği zaman yirmi üç yaşındaydı. Uzun boylu, geniş göğüslü, kalın ve çatık kaşlı. Ela gözlü ve koç burunluydu. İki omuzları arasında oldukça geniş, vücudunun belden yukarı kısmı aşağı kısmına nispeten de daha uzundu. Çehresi yuvarlak ve teni buğday rengindeydi. Büyük şeyhlerdendi. Edebalı'nın evinde misafir iken istirahat için gösterilen odada Kur'an-ı Kerim'i görünce sabaha kadar saygısından yatmadı ve geceyi uykusuz geçirdiği çok meşhurdur. Şeyh bu durumda çok memnun kaldığı için kendisi kızı Edebalı ile evlendirmiş ve hayır duaları etmiştir. Osman Bey bin iki yüz seksen yedi yılında Karacahisar'ı fethetti. bin iki yüz seksende Domaniş'te Bizansları yenerek Bilecik'i fethetti ve Selçuklu hükümdarı tarafından üç beyliği verildi. bin iki yüz doksan dokuzda İnegöl fethedildi, Selçuklu Devleti yıkıldı ve Osman Bey müstakil beyliğini ilan etti. Lakin bu kuruluş tarihi bazı kaynaklara göre değişmektedir. Ünlü tarihçi Halil İnalcık, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu bin üç yüz iki yani Koyunhisar Savaşı'na bağlamaktadır. Devam edelim. bin üç yüzde Yenişehir ile Köprühisar, bin üç yüz ikide ise Akhisar ve Koçhisar fethedildi. Osman Bey babasından kalan arazinin genişliği dört bin sekiz yüz kilometre kareydi. Kendisi vefat ettiğinde ise beyliğin toprak genişliği on altı bin kilometre kareye kadar ulaşmıştır. Vefat etmeden önce oğlu Orhan Bey'e şöyle vasiyet etmiştir. Oğullarıma ve bütün dostlarıma birinci vasiyetim şudur ki, her zaman gazaya devam ederek dini celili İslam'ın yüceliğini yaşatınız. Cihanın kemaline ererek sancağı şerifi hep yüksekte tutunuz. Her zaman İslam'a hizmet ediniz. Zira Cenab-ı Hak benim gibi zayıf bir kulunu ülkeler fethetmek için memur etti. Gaza ve cihatlarınızla kelime-i tevhidi çok uzaklara götürünüz. Hanedanımdan her kim hak yoldan ve adaletten sapar ise mahşer gününde Resul-i Azam'ın şefaatinden mahrum kalsın.
Oğlum, dünyaya gelen hiçbir insan yoktur ki ölüme boyun eğmesin. Bana da Allah Celle Celaluhu'nun emriyle şimdi ölüm yaklaştı. Bu devleti sana emanet ediyorum. Seni de Mevla'ya emanet ettim. Her işinde adaleti üstün tut demiştir. Vefatında altmış sekiz yaşındaydı. Tarih ise Ağustos bin üç yüz yirmi altıyı gösteriyordu. Vefat ettiğinde geriye bıraktığı mal varlığı şunlardı: Bir at mırhı, bir çift çizme, birkaç tane sancak, bir kılıç, bir mızrak, bir tirkeş, birkaç at, bir üç sürü koyun, tuzluk ve kaşıklık. Osman Bey vefat ettiği zaman zayıf bir rivayete göre Söğüt'te babasının yanına defnedilmiş ve Bursa alınırsa oraya defnini vasiyet etmişti. Bunun için bin üç yüz yirmi altıda Bursa alındıktan sonra vasiyeti yerine getirilerek cesedi Bursa'ya nakledilip Hisar'a namına yapılmış olan Gümüşlü Künbe'de defnedilmiştir. Fakat Vekayün taklidine göre vefatın bin üç yüz yirmi altıda Bursa'nın teslim alınmasından sonra olduğu anlaşılıyor. Evet, bugün sizlerle birlikte Osman Gazi'nin hayatını size anlattım ve beni izlediniz, dinlediniz. Size beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir dahaki videoda görüşmek istiyorsanız abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.